Merhaba sevgili Kova burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu Kova olan arkadaşım. beş Ağustos iki bin yirmi dört haftası için karşınızdayım. Eğer şu an videosunu açan Kova burcu dostum, siz de niyet ettiyseniz, beni dinlemek için hazırsanız, neyse haliniz, çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Evet sevgili Kova. Bakın sizler de görün lütfen. Dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, kalp atabilirsiniz. Katıl butonunda, katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Sizlerin desteği sayesinde daha çok dinleyiciye ulaşma şansını elde etmiş olacağım. Değerli katkılarınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Yeniden geliyorsun aslında Kova burcu. Bir yerlerden ayrılmışsın zamanında geçmişte. O ayrıldığın evin mi, aileni mi bırak bir yerlere gittin, uzaklara gittin. Uzun zamandır gelmediğin, doğduğun topraklara dönme kararı alıyorsun sevgili Kova burcu. Herkesi şaşırtacaksın aslında. Hakkınız yenmiş sevgili Kova burcu ve bu hakkı size teslim eden insanlar bu hafta geliyorlar karşınıza. Affetmek size kalmış tabii ki. Yalanı bir silah gibi kullanmış bu kişiler ve kendi ayaklarına sıkmışlar aslında. En acı gerçek bile en basit yalandan daha kıymetlidir. Gerçeği söyleselermiş bu kadar sizde olumsuz sonuçlar yaşanmazmış. Gerçeği gizlemişler ama bu hafta artık onlar da pişmanlıklarını dile getirecekler. Hakkınızı size teslim ediyorlar. Birden fazla kişi var. Bu kişiler hayatınızda mı? Düşüncelerinizde mi sevgili Kova burcu? Yani seçim yapmakta çok zorlanacaksınız bu kişiler arasında. Ama söz verdiğiniz kişiler var. Aman dikkat. Söz verdiğiniz kişiler sözünüzün arkasında durmanızı istiyorlar. Bu hafta kapınızı çalacaklar. Karşılaşma, birbirleriyle karşılaşma ihtimalleri de ya da birbirlerinden haberdar olma ihtimalleri de çok yüksek gibi. Başınız bununla ilgili biraz ağrıyabilir.
Eğer şu an evliyseniz sevgili Kova burcu, hatanızı anlamışsınız aslında. Ya da ayrılmak üzereyseniz, şu an evliliğinizde bir problem yaşıyorsanız ya da evlenmek üzeresiniz, şu an bazı tartışmalar yaşıyorsanız, aile içerisinde de olabilir, eş adayınızla da olabilir. Bu sorunun nasıl düzeltileceğini bu hafta anlayacaksınız. Yani sizi hayal kırıklığına uğratan durum neyse onu telafi edecek. Siz ya da eşiniz ya da eş adayınız telafiye gidecek. Tekrar masaya oturup tekrar konuşacaksınız. Ve her iki kişi de birbirini daha iyi anlayacak ve bir evlilik kurtulacak. Belki de evliliği, e, evlenmeyi seçmeyerek ya da evlilikten vazgeçme gibi bir düşünceniz varsa tekrar kararınızı vereceksiniz. Belki de şu an hazırlıklarınızı bitirdiniz. Çeyiz hazırlıklarınızı, bakın sandık da var. Geri dönmüyorsunuz. Evlilik kararınızı peşindesiniz. Bu kişiyle evlenmeye gerçekten bu hafta karar vereceksiniz. Ama ee, sevgili Kova burcu, bu hafta özellikle aşk hayatınızda yanlış anlamalar çok fazla. Az önce de söyledim, birkaç kişi var diye. Yanlış kişiye yanlış bir mesaj gönderme durumunuz var. Olaylar aslında bundan çıkıyor. Bu mesaj farklı bir kişiye gidiyor. Ondan sonra başınızı ağrıyor. Ve bu sizi oldukça kaygılandıracak. Bu, bu kişiler birbirlerinden haberdar olacaklar gibi. O yüzden gerçek her zaman iyidir. Ya da söz verdiyseniz sözünüzü yerine getirin. Sonuçları sizin için olumsuz yaşanmasın. Eşinizin ailesiyle olan durumunuzda da bir düzelme gözüküyor şu an. Ama bununla ilgili de bir fedakarlık istenecek sizden sevgili Kova burcu. İlişkiler düzeliyor. Aradaki buzlar eriyor. Zararlı ve yararlı olan insanları ayrıştırıyorsunuz eşinizin ailesinden. Sonra aslında her şey düzeliyor. İlişkiler düzeliyor en önemlisi.
Aşktan korkmuyorsun sevgili Kova burcu. Dediğim gibi yalnız da kalmıyorsun. Aşkta çok şanslısın. Geçmişte yaşadığın aşkla ilgili kötü tecrübeleri bu hafta siliyorsun zihninden. Yeni bir aşka hazırsın. Kendini iyi hissediyorsun. Aşk üzerine, aşkla ilgili çok dönüşümler, çok e, değişiklikler olmuş duygu ve düşüncelerinizde. Çok güç savaşları vermişsiniz ilişkilerinizde ama artık vermeyeceksiniz. Dönüştünüz duygu ve düşüncelerinizde. Takılmıyorsunuz artık geçmişe. Düşündüğünüzde birisi var aslında. Bu kişiye ulaşmak mı istiyorsunuz, elde etmek mi istiyorsunuz? Yani en azından bir konuşmak istiyor gibisiniz. Onu etkileyeceksiniz, merak etmeyin. Sizi dinleyecek, sizinle o da tanışmak isteyecek. Bir para arayışı içerisindesin sevgili Kova burcu. O para sizin için çok önemli ya da gerekli. Bir iş mi kurmak istiyorsunuz? Bu paraya ihtiyacınız var. Artık bir sağlık meselesi var. Bu paraya ihtiyacınız var ama çok önemli bir mesele ve bu paraya da ihtiyacınız var. İnşallah bu parayı bu hafta buluyorsunuz. Belki de borcunuz var. Borcunuzu kapatmak için bu paraya ihtiyacınız var. Ve aniden bir parayla ilgili haber size, size geliyor ve kendiniz bu parayla da iyileştiriyorsunuz aslında. Evladınızla ilgili bir mesele var. Ee, sevgili Kova burcu. Onun evliliği ya da ilişkileriyle ilgili olabilir. Biraz canı sıkılabilir bununla ilgili. Duyduklarınız biraz canınızı sıkabilir. Belki şu an evli ya da hayatındaki kişiyle olan sorununu öğrenebilirsiniz. Biraz ona üzülebilirsin.
Böyle birine borç vereceksiniz sevgili Kova burcu bu hafta ama çok iyi tanımadığım bir kişi, borç vereceğiniz kişi. Ve bu, bu, bu kişi sizi oldukça şaşırtacak ve bu borçlu olan kişi size olan borcunu ödemeyi düşünmüyor çünkü. Sizden aldığı parayla bakın çok uzak bir yere gidiyor. Sizden oldukça uzaklaşacak. O yüzden dikkat edin lütfen. Borç kimseye vermeyin bu hafta. Bir ortağınız mı var sevgili Kova burcu? Belki de bir ortaklı bir iş yapıyorsunuz. Bu kişi sizi çok şaşırtacak. Ortağınız bu hafta özellikle para meselesinde oldukça şaşırtacak. Onun e, yaptıkları kulağınıza geliyor. Yani bir parayla ilgili size bir sorun yaşatıyor ya da bir hile yapıyor. Bir yalanı yakalayacaksınız. Evladınızın e, ilişkisiyle ilgili oldukça kafası yoğun. Hayatındaki kadın ya da erkekle ilgili e, siz istemiyorsunuz galiba sevgili Kova burcu ama ciddi düşünüyor. Yani her an evladınız evlenebilir sevgili Kova burcu. Siz isteseniz de istemesinde o kararlı. O yüzden zaten aranızda tartışmalar yaşanıyor. Gizli bir meseleye yoğunlaşmışsın sevgili Kova burcu ve bu gizli mesele bu hafta biraz canını acıtabilir. Gizlediğiniz bir mesele olabilir. Sizden gizlenen bir mesele olabilir. Yani öğrenilmesini istemediğiniz bir durum var sevgili Kova burcu. Bu hafta bu ortaya çıkabilir. Ya da sizden gizlenen bir durum bu hafta ortaya çıkabilir. Özellikle eşinizin gizledikleri sevgili Kova burcu. Bir yenilgi yaşanmış. Bu belki gerçek anlamda rakiplerinizle, düşmanlarınızla yaşamış olduğunuz bir problemden kaynaklı bir yenilgi olabilir. Özellikle aile hayatınızı etkileyebilir bu durum sevgili Kova.
H harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Bu kişiye dikkat edin lütfen. Sizden borç para istiyor bu kişi, çevrenizde dolaşıyor. Bu, bu parayı verdikten sonra verdiğiniz paranın peşine düşüyorsunuz çünkü. Sizi çok fazla oyalayacak bir insan. Ve bu para karşılığında bir söz mü veriyor size, verdiğiniz parayı ne amaçla veriyorsanız, belki bir işiniz halledilsin diye, ama bu kişi yalan yanlış şeyler, vaatlerde bulunuyor size ve ver, aldığı parayı ne amaçla alıyorsa da sizi kandırıyor. Çevresinde de çok fazla iyi tanınmayan birisi. Aynı evi paylaştığınız kişi ya da kişiler size bir haksızlık yapmışlar sevgili kova. Ve bir davalık olmuşsunuz. Bir dava açılmış gibi. Gözünüzü dört açın bu davayla ilgili. Bu davayı kazanırsanız çok şeyler kazanacaksınız bununla ilgili. Niyetinizin hayırlı ya da hayırsız olup olmadığını merak ediyorsunuz. Niyetiniz hayırlı sevgili kova. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Ben her hafta burada olacağım. Her gün horoskop astroloji kahvem at gmail nokta com dilerseniz e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz yorum alanına da yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Sorularınızı da sorabilirsiniz sevgili kovalar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlığınıza ve kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın efendim.